Selamünaleyküm arkadaşlar. Balığımıza gittik bugün. Evet, bugün balığımıza gittik. Gördüğün gibi. Evet, gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş balığı avladık bugün. Ee, erken erken bıraktım balığı. Yeteri kadar balığım var. Temizlenmiş hepsi suyun içinde. Buyurun görün. İşte bayağı balığım var. Şimdi artık dönüyorum. Evet, dönüyorum. Dostlar, şöyle size sahile sahili falan göstermek istiyorum ama güneş var. Arkadaşlar, gerçekten bugün balığım güzel. Var, üç dört kilo balığım var. Gene gösteriyorum bakın. Durum bundan bundan ibaret. Bay bay.